Düşünüyorum. Yani Türkiye'nin en büyük sorunu dış açık, yani döviz açığımız. Yani şimdi geçenlerde Servet Topaloğlu ile beraberdim. Diğer arkadaşlarımızla beraber Hakan tanırsın, tanırsınız.
Servet Topaloğlu, Servet Bey şimdi bana WhatsApp'tan yazdı.
O inanılacak gibi değil.
Aa, şaka gibi.
Şaka gibi.
Ben de ona yanıt.
Ben hissettim de. Müthiş değil mi? <laughs> Yani
Vallahi çok çok enteresan. Servet Bey'e çok
Kalp kalbe karşıdır efendim.
hayır şöyle Didem Hanım, sadece hayal görmüyorum gördüğünüz gibi.
selamlar. Tövbe estağfurullah. Ben vallahi korktum.
<laughs> Didem Hanım korkmaya başladı. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, geçen hafta birlikteydik, bir ekibimiz var, böyle hep toplanıyoruz, genel değerlendirmeler yapıyoruz. Mesela o da hatırlattı, dedi ki 45'ten sonra istisnasız her sene dış ticaret açığı veren bir ülkeyiz. 2-3 tane kriz geçirmiş olduğumuz yılın dışında, hadi 50'den itibaren alalım. 50'den 2020'ye 70 yıl boyunca ya senede ortalama 20 milyar dolar açık veriyor olsanız 1.4 trilyon dolar açık vermişsiniz. Yani bunu sürdürmek mümkün değil. Esas sürdürülemez nokta bu.
Evet.
Bunu da işte liralaşma vesaire, baskı, polisiye tedbirler falan bu son 1,5 yılın politikalarıyla değil, gerçekten rasyonel zemine geri dönüş, fiyat istikrarını sağlama ve onun üzerine artık özel sektöre de belki burada daha yönlendirici kamu politikaları uygulamalarıyla. Çünkü piyasaya bıraktığımız zaman karlılığı yüksek alanlara, rekabetin çok fazla olmadığı alanlara özel sektör tercih ediyor. O nedenle orada da Hakan'a katılıyorum, yeni teşvik modellerine, özellikle bu dış açığı kapatacak, üretim kapasitesini oluşturacak teşviklere de ihtiyaç vardır.
Evet.
Bu arada Servet Topaloğlu ile ben Sesli Düşünüyorum da birlikte program yapmıştım. Kamu yönetimi değil, ülke yönetimi kitabı çok kıymetli bir kitap.
Evet. Yönetimi kitabı var kendisine. Evet.
Kendisi de diyor ki bana aslında attığı mesajı onda paylaşmakta bir bahis görmüyorum. Bugünkü çok ani ve sert yükseliş pazarda kontrol edilemeyen bir kriz durumu mu var endişesi yarattı.
Evet.
Yeni resmi ekonomik programın açıklanmasından sonra bu hareketlilik olsa kanımca daha pozitif algılanırdı deyip selamlarını iletmiş.
Doğru.
Sağ olun Servet Bey, katkınız için size de. Ve bir reklam arasına daha gidiyoruz efendim. Kısa bir reklam arasından sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.